Çocuğun dil yaşının en az beş beş buçuk yaş seviyesinde olduğu tespit edildikten sonra çocuğa akademik becerilerini sürdürülebilecek iyi bir fiziksel ortam sağlanmış, öğretmenle işbirliği yapılabilecek bir okul tercih etmeliyiz. Bu fiziksel ortamın sağlanamadığı durumlarda mutlaka kişisel dinleme araçları dediğimiz F M sistemler devreye girmelidir. Çünkü çocuk koklear implantı ile ortamdaki bütün gürültüyü de duyacak, arkadaşlarının veya çevreden gelen gürültüler nedeniyle de öğretmenin konuşma sesini yeterince algılayamayabilecektir. F M sistemler veya yardımcı dinleme cihazları ile bu gürültüden arındırılmış net alabileceği bir işitme ortamı sağlanabilir. Bunun dışında öğretmen ile ailenin işbirliği yaparak çocuğun okuldaki eğitim programlarını daha önceden haberdar olması, çocuğun, e, özel eğitimde ve aileyle birlikte bu programlara hazırlanması önemlidir. Örneğin işlenecek bir kitabın daha önceden çocuğun evinde sağlanarak aile ile birlikte aşinalık kazanması, daha sonra okulda bu kitap okunduğu zaman çocuğun kendini çok daha güvenli hissetmesine yol açacaktır.